Hoş geldiniz. Güzel bir gün olsun. Bugün keyifliyiz ve mutluyuz. Çünkü sevgili seyirciler, programdan bir çağrıda bulunmuştum size. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızı unutmayalım, unutturmayalım. Yardımlara, desteklere devam edelim. Oradaki hiç kimseye kendini yalnız hissettirmeyelim. Günlük hayatımıza dönelim ama aklımız kalbimiz bir tarafta hep deprem bölgesinde olsun ki onların o hislerini paylaşarak dayanışma ruhunu ayakta tutabiliriz. Esra Erol'da seyircilerine dedim ki bizimle bu dayanışmaya ortak olur musunuz? Çağrımıza cevap verir misiniz? Sağ olun. Hiçbiriniz çağrımı cevapsız bırakmadınız. İkinci tırımızı 2 gün öncesinde yola çıkardık. İçerisine deprem bölgesinde ihtiyaç malzemesi olan her şeyi koyduk ve Adıyaman'a uğurlamıştık. Bugün o gün tırımız şu anda Adıyaman'da. Adıyaman'a ulaştı. Uzun bir yolculuktu. Şu anda da Adıyaman'da, Caner de Adıyaman'a gitti tırla beraber. K2 Konteyner kentinin oradan bize seslenecek. Caner merhaba, Adıyaman'a sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Merhabalar Esra Hanım. Burada herkesin de size çok selamları var.
Aleyküm.
Birazdan bir teyzemiz var. Sizi çok seviyormuş. Sizle de bir konuşmak istiyor. Ablaya da birazdan mikrofonu vereceğim.
Tabii ki.
Esra Hanım, 6 Şubat gecesi Pazarcık merkez üssü bir deprem yaşandı. Birçok ilimiz bu depremden yara almıştı. Türkiye olarak yaraları sarmaya çalışıyoruz. 24 Mart'ta ilk Esra Erol yardım tırı Hatay'a gitti. Oradaki ihtiyaç sahiplerine yardımlar dağıtıldı. Bugün de sizin de söylediğiniz gibi Esra Erol yardım tırı Adıyaman'da. Seyircilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bu tırın dolmasında emekleri, faydaları bizlere çok oldu.
Sağ olsunlar.
Size tırın içini de göstermek istiyorum Esra Hanım. Tırın içi tıka basa dolu Esra Hanım. Biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Buradaki ailelerin de Ramazan ihtiyaçları oluyor. Ramazan kolilerimiz hepsi hazır. Birazdan bunları indireceğiz. Sonra teker teker konteynerlara dağıtacağız. Bir nebze de olsa onların ihtiyaçlarını gidereceğiz diye umuyorum. Buradan da herkesin size çok selam var. O ablaya da bir mikrofon vermek istiyorum.
Aleyküm selam.
Ablacığım gel.
Tabii ki. Bu arada Caner, aslında ilk indirmeyi yaptınız herhalde.
Gel. <laughs> Gel. Gel.
Hijyen ürünlerimiz vardı.
Çok seviyorum. Her gün izliyorum.
Ha Esra Hanım, onu da söylemek istiyorum.
Tabii.
Biliyorsunuz çadırlarda, konteynerlerde çamaşırları çamaşır makinesiyle yıkayamıyorlar. O yüzden elde yıkama deterjanları ulaştırdık. Onları daha önceden dağıttık.
Hı hı.
Çünkü makine kullanamadıkları için o deterjanları kullanamıyorlardı. Ama bunu elde yıkama deterjanlarımızı da dağıttık. Hepsi çok mutlu oldu. Ablalarımız, teyzelerimiz çok mutlu oldu. Şimdi Esra Hanım, dur ben...
Şimdi tabii.
Esra Hanım'ı çok mu seviyorsun? Mikrofon sende. Esra Hanım seni dinliyor, seni görüyor. Ne demek istiyorsun?
Ben onu çok seviyorum işte.
Bak kameraya doğru.
Bilmiyorum. Heyecanlanmışım.
Ben felci geçirdim.
Felç mi geçirdin? Geçmiş olsun. Rabbim şifa versin. Esra Hanım da sizleri çok seviyor. Çok selamları var.
Seviyorum.
Sağ ol.
Bizim de çok selamımız var.
Üzülme, üzülme anam, üzülme, üzülme, üzülme. Üzülme. Siz bir şey söyleyecek misiniz?
Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Biz de sizinleyiz. Sizi çok seviyoruz.
Amin. Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin.
Esra Hanım, sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz bu yardımlar için. Allah sizden razı olsun. Sizden ve seyircilerimizden çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Caner, bu arada hanımefendiye mikrofonu uzatıp
Tamam.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
yani şeyleri de aslında hikayelerini de öğrenmek istiyorum.
Ha.
Şimdi Adıyaman diyoruz ki bütün bu 11 bölgedeki birçok bölge çok ciddi yara aldı.
Esra Hanım'ın hastası benim ben. Seni çok seviyorum Esra Hanım. Ama bu şekilde sizinle konuşmak...
Şu anda konteyner kentte yaşayan vatandaşlarımız da ağır hasarlı binalardan kurtuldular. Yaralıları da vardı, iyileştiler. Bir şekilde hayatlarına adapte olmaya çalışıyorlar. Burada yeniden bir dönüşüm de var. Hani onların hikayelerini de öğrenmek istiyorum. Ne dedi Caner, duyamadım.
Şimdi konuşabilirsiniz.
Merhaba Esra Hanım. Sizi çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki anlatamam bunu. Ama bu şekilde sizinle konuşmak istemezdim.
Sevgilerimi. Evet.
Teşekkür ediyorum her şey için, yardımınız için. Sen zaten her zaman yanımızdasın. Biz de sürekli seninleyiz.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Caner lütfen
Caner'i de çok seviyorum.
Sağ olasın.
Caner abimi de
sevgilerimi,
<laughs> Sağ olasın.
çok seviyorum.
selamlarımı, saygılarımı ilet.
Sağ olasın. Esra Hanım da sizi çok seviyor.
Geçmiş olsun dileklerimi ilet. Sende kulaklık var, onlar beni duyamıyorlar.
Esra Hanım'ın herkese çok selamları var. Sevgilerini iletiyor. Kalbi sizinle birlikte.
Bu arada
Unutulmadınız, unutturmayacağız da.
bu desteği de verenin Esra Erol'da seyircisi olduğunu lütfen söyle.
Sizleri çok seviyor. Esra Hanım'ın çok selamı var.
Biliyorum ki deprem başka bir bölgede olmuş olsaydı Adıyaman ve Adıyamanlı tüm vatandaşlarımız bu yardım elini uzatırlardı bize. Buna inancım gerçekten de tam. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu arada gün be gün deprem bölgesindeki ihtiyaçlar hep şekil de değiştiriyor. İhtiyaçlar farklılaşıyor da. Caner sendeyiz. Mikrofonda bir sıkıntı var herhalde.
Buyur abla, konuşabilirsin.
Duyuyoruz.
Esra abla, Allah razı olsun yardım için, seni çok seviyoruz. Ölen çocuklarım da seni çok seviyorlardı. Allah senden razı olsun. Çok heyecanlıyım, çocuklarım ölmüş diye bir şey diyemiyorum. Çok çok sağ ol, Allah razı olsun.
Başı sağ olsun.
Başsağlığı dileklerimi ilet lütfen.
Caner'i de çok seviyor.
Allah sabırlar versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Başsağlığı diliyor Esra Hanım'dan. Tamam, sağ olun. Evet, ilk kolilerimiz iniyor Esra Hanım. Onları da göstermek istiyorum.
Peki.
Evet, yardım kolilerimiz de sağ olsunlar, gönüllülerimiz burada.
Teşekkür ederim.
Hepsi birlikte birlik oldular, tek yürek oldular. Paketlerimiz, Ramazan paketlerimiz şu anda tırımızdan indiriliyor. Teşekkür ederim sizlere de. Allah razı olsun.
Evet.
Bu arada hem konteyner kentlere hem de Adıyaman'ın köylerinde de ihtiyaçlar var. O bölgelere o yardımların ulaşması konusunda bir hassasiyetim de var. Bununla ilgili Canerler sanırım köylere de gidecekler. Köylere de sadece pick-up'larla ulaşım varmış. Tırın o bölgeye girmesi mümkün değil. Onun da organizasyonunu yaptık.
Onu da söylemek, Esra Hanım, onu da söylemek istiyorum.
Söyle Caner'cim sen. Hı hı.
Çok heyecanlıyım Esra Hanım. Vallahi çok mutlu olduk buraya gelip onlara biraz da destek olduğumuz için. Sağ olsunlar. Buradan da dediğiniz gibi Esra Hanım, tırlar köye girmediği için pick-up'larımız hazır. Pick-up'lara yardım kolilerini pick-up'lara yerleştireceğiz. Buradan hemen sonra da köylere gideceğiz. Oraya da selamlarınızı ileteceğiz Esra Hanım.
Herkese sevgilerimi, selamlarımı, geçmiş olsun dileklerimi, başsağlığı dileklerimi ilet. Keşke yaşanmasaydı o kara gün ama maalesef ki yaşandı. O yaşantının altından kalkabilmek için de herkesin dayanışmasına, desteğine gerçek anlamda ihtiyaç var. Çünkü günlük hayat devam ediyor, ihtiyaçlar artıyor. Biraz önce tam onu söylüyordum. Mesela artık kadınların bulunduğu yeri, bulunduğu mekanı bir eve dönüştürmeleri ve orada yaşamın devam etmesi için artık mesela üstlerine giymiş olduğu kıyafetleri sürekli değiştirmek, yenisinin gelmesi yerine şunu söylüyorlar. Hemen biz elimizde bunları çitileriz. Yeter ki bize o temizlik, o hijyen malzemesini ulaştırın. Ben de yüzü olduğum markaya da çok teşekkür ediyorum. Onlar da sağ olsunlar yüklü bir miktarda bunların bağışını da yaptılar bana. Onların da paylaşımını yaptık. Ama önceliğimiz ekran başındaki seyircilerimize yardım yaptık, nereye gidiyor? Nasıl gidecek dediniz, bana güvendiniz. Onların hepsi bölgelere ulaştırılıyor. Şu anda da görüyorsunuz. Sağ olun, var olun. Bu arada Caner, senin notlarından biri de bu yardım faaliyetleri süresince biz Adıyaman'a gittikten sonra Milli Savunma Bakanlığı'na ve deprem bölgesinde ilk günden beri canla başla görev yapan Mehmetçiklerimize de çok teşekkür ediyorum. Bugün de çok destek oldular sana İlk indirmeler yapılırken.
Evet. Evet Esra Hanım. Esra Hanım, depremin ilk günden beri zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı askerlerimiz canla başla burada çalıştılar. Uykusuz geceler geçirdiler.
Evet.
Bugün de 2 ay geçmesine rağmen hala askerlerimiz deprem bölgelerinde, bugün de bize çok destek oldular. Onlara da buradan çok teşekkür etmek istiyorum sizin de aracılığınızla. Sabahtan beri gerçekten onlar da bize çok destek oldular.
Aynı zamanda polislerimize de, sağlıkçılarımıza da, tüm STK'lara da, yani eğitimcilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Yani mutluyuz. <laughs> Evet.
Aslında Türkiye'deki her birimdeki insan, herkes Gönüllü bir şekilde bölgede insanüstü bir çabayla, insanüstü bir duyguyla ve vicdanla görev yapmaya devam ediyor. Günlük bültenler hayatlara dönüyor, bir seçim telaşı var ama gördüğünüz gibi hayat orada bu şekilde ihtiyaçlar devam ediyor. Biz de yardıma ve desteğe devam edeceğiz. Caner, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Geçti. Esra Hanım, buradan da askerlerden konu açılmış, yani askerlerimizden. İzzet komutanım var. Eşi sizi çok seviyor Nazife Hanım.
Ay, hepsine, hepsinin eşlerine.
Onu da buradan size iletmemi istedi İzzet komutanımızın eşi Nazife Hanım.
Tüm komutanlarımıza, tüm Mehmetlerimize sevgiler, selamlar.
Sizi çok seviyor, onu da söyleyeyim, bende kalmasın.
Aldım selamlarınızı, sevgilerinizi.
Aynen.
Çok teşekkür ederim Caner. Bugün sanırım sen konteyner kentte
Biz de buradan köylere doğru gidiyoruz.
oradasın. Oradaki her şeyi de bizlere aktaracak, ihtiyaçları da listeleyecek ve bildirecek.
Biz de Evet. Evet Esra.
Herkese sevgilerimi, selamlarımı gönder lütfen.
Tamam.
Belki ilerleyen dakikalarda tekrar bağlantı yaparım seninle.
Söylerim. Sağ olun.
Tamam mı? Allah'a emanet ol.
Olur, olur Esra Hanım. Olur tabii ki. Sağ olun, siz de görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun. Böyle, ay ne bileyim.
Acı büyük ama gönül birliği ve biraz da sabırla bunu da üstesinden gelecektir Türkiye.
İnşallah. Evet.
Bu dayanışma sürdüğü sürece.
Yani geri getiremeyeceğimiz tek bir şey var. O da giden canlar. Onun da hesabı verildiği gün sanırım bir nebze içimiz soğuyacak. Yani onun haricinde o acının geçebilmesi mümkün değil. Yani o binanın yapımında, o hasarın oluşumunda, o binanın yıkımında sebep olan herkes yargılandığı gün, cezasını çektiği gün ve gerçekten de en büyük dileğim de şu, hani cezaevine girdiğinizde sen neden girdin diye soruyorlar ya. Ya kardeşim ben bir bina yaptım, insanlar o binayı mezar haline getirdim dediğinde herkesin ona tüm suçların arasında en ağır suçu işlemiş olarak baktı ve o cezayı aldığı gün sanırım belki de rahatlayacağız. Belki de ondan sonra hiç kimse buna cesaret edemeyecek. Neyse, desteğe devam edeceğiz. Bizi inançlı ve ayakta tutacak olan duygu bu. Orada çocuklarımız var, bebeklerimiz var, kadınlarımız var, babalarımız var, ihtiyaçlar var. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ben çağrılarımı sizlere yapacağım sevgili seyirciler. Gönderen herkese, göndermeyen de niyet eden herkese de kalpten ve yürekten minnettarım. Sağ olun, var olun. Bir kadın hikayesiyle başlıyoruz. Evladıyla sınanan bir anne Rukiye Işık geliyor programımıza, buyursunlar.
Hoş geldiniz. Merhaba. Ay siz ağlamayın, ben ağlarım şimdi.
Öncelikle gerçekten size, arkada dev gibi duran ekibinize çok çok teşekkür ediyorum. Rabia Hanım'a, Kübra Hanım'a, Ömer Bey'e, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ve benim sesimi duyup yalnız olmadığımı hissettirdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Buraya davet edip çağırdınız beni.
Keşke gelmeseydiniz. Keşke böyle bir derdiniz olmasaydı.
Evet. Ya dedi, gerçekten buraya katılan birçok arkadaşı izledim. Ben sizi gerçekten çok seviyorum.
Sağ olun.
Hayranınızım bu arada.
Sağ olun.
İzleyen arkadaşları hani içimden böyle her insanda olduğu gibi böyle şey olurdu. Hani yadırgama demeyelim de.
Lütfen bunu bak, bu duygunuzu samimiyetle ifade edin.
Evet. Çünkü ekrana çıkan her bayanı ya da her erkeği burada bir şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? Bir itham altına sokulabiliyor.
Hı hı.
Haksız bir itham.
Gerçek dışı gibi geliyor.
Evet.
Yani ya böyle şey olur mu kardeşim?
Hani sanki oyunculuk yapan insanlar çıkıyormuş gibi.
Ha? Ne?
Sanki oyunculuk yapan insanlar çıkıyormuş gibi.
Hı.
Ama değil, biz gerçeğiz. Hayatın içindeniz yani.
Şimdi ispat değil de, ispatı sevmem de buraya gelen herkes elinde bir kayıp başvurusu ya da bir mahkeme dosyası ya da elindeki mahkemeden çıkmış bir kararla gelir.
Evet.
O karara uymayanlar, o kararı ihlal edenler karşınızdaki sizin hayat arkadaşınız olabiliyor.
Ve defalarca. Evet.
Siz de şu anda benzer sorunu yaşıyorsunuz.
Evet.
Tabii arada bir cam olduğunda insan acaba diye sorguluyor ama buradaki her hikaye ve insanla ilgili konuyu dikkatli dinlediğinde akıl süzgecinden geçiren birinin o gerçekliğin farkına varması mümkün.
Gerçek, hepsi gerçek. Evet.
Şimdi Rukiye Hanım programa nereden katıldı? Şu anda İstanbul'da ama normalde yaşadığı yer Adana.
Adana. Ama aslen Batmanlıyım ben de.
Aslen Batmanlısınız.
5 yılda Adıyaman'da öğrencilik hayatım oldu benim. Adıyaman'daki depremzede arkadaşlarıma da ailelerine de gerçekten sabır diliyorum. Orada çok büyük acılar yaşandı.
Bir yıkım var.
Canı gönülden onlara buradan tekrardan acılarına ortak olduğumu belirtmek istiyorum.
Şöyle düşünün, üniversite zamanında gezmiş olduğunuz o sokaklar yok.
Evet, çok acı biliyor musunuz Esra Hanım?
Yani o kafeler, hiçbir şey yok.
O anılar hepsi gitti.
Gitti.
O depremle birlikte gitti yani.
Sadece orada yaşamak değil, oradan geçmiş olmak bile yeterli olabiliyor.
Evet ve vefat eden arkadaşlarım da oldu. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum.
Velayet konusuyla geldiniz.
Evet.
Adana 12. Aile Mahkemesi'nde karşılıklı açılmış bir boşanma davanız var.
Evet, Kasım 2021'de.
Ve sonrasında geçici velayet size veriliyor ama eşim Ali Işık mahkeme kararını ihlal ediyor ve çocuklarımı benden kaçırdı diyorsunuz.
Evet. Evet. Kaçırdı. Aslında eşim değil de.
Eşinizin mesleği de enteresan. <laughs> Adaletin içinde görev yapıyor, adliyede görev yapıyormuş.
Evet. Evet.
Bu süreci sizden dinleyebilir miyiz? Önce çocukları ne zaman, nasıl, hangi tarihte kaçırdı, neden kaçırdı?
Ben aslında normalde Batman'da ailemin yanında kalıyordum. Bana bir ev açmışlardı kendileri. Çok çok teşekkür ediyorum aileme. Arkamda dağ gibi durdular onlar. Onların varlığını hissetmek bile bana çok.
Çok özür dilerim. Kaç yıllık evlisiniz?
8 yıldır evliyim ama 2 yıldır ayrıyım.
Ayrısınız.
Evet.
Ayrılık nasıl geldi?
Ya aldatılma olayları diyelim. Yani ben burada kendisini afişe etmek istemiyorum.
Hı hı. İsim vermenize gerek yok.
Ama aldatılma olaylarını ben ispat ettim. Ailesi ispat edersen biz senin ve çocuklarının arkasında olacağız dediler. Ama maalesef ben onu göremedim.
Hı hı.
En çok da yara aldığım konu buydu yani.
Hı hı.
Kaynım Ümit Işık, eğer aldatılırsan senin ve çocukların arkasında duracağız dediler bana. Ama maalesef tam tersine kendisi İstanbul'da bir şirketin başında.
Hı hı. Hı hı.
O şirketin başında olmasına rağmen benim malımı kaçırıp araziye ortak ettiler.
Onlara sonra gelelim.
Evet.
Bir ihanet, yani
Yani yardımın dışında ben oradan da bir darbe aldım yani.
ihanet sebebiyle bir boşanma süreci başladı. Siz mi açtınız davayı?
Evet. Hayır, eşim açtı.
Hı hı.
Kendini aklamak için, ailesinin gözünde kendini aklayabilmek için toplum nezdinde, çevre nezdinde, çünkü Adana'da bir çevresi var bu şahsın.
Hı hı.
Bundan kaynaklı olarak kendisi önden çekişmeli boşanma davasını açtı. Ama gerçekten kumpas kurarak değil de hileyle değil. Yani beni karşısına alıp Rukiye ben senden soğudum, istemiyorum.
Hı hı.
Artık bu evlilik yürümez deseydi ben anlaşmalı boşanmak isterdim.
Siz bu arada eğitimcisiniz de.
Evet, edebiyat öğretmeniyim ben.
Yani edebiyat öğretmenisiniz.
Yüksek lisans yapıyorum.
Şu anda görev yapmıyorsunuz sanırım.
Hayır yok, yüksek lisans öğrencisiyim ben.
Hı hı.
Ve bundan kaynaklı olarak da eğitim hayatım mahvoldu benim. Yani ben 2 yıldır bununla cebelleşiyorum.
Hı hı.
Ve buradan da
Hı hı.
Eşinizin
gerçekten öğretmenlerime sesleniyorum.
Hı hı.
Ben ara ara derslere bundan dolayı giremedim. Yani sebeplerimi mazur görsünler.
Hı hı. Peki bir ayrılık süreci...
boşanma sebebini merak ettim Esra Hanım.
Hı.
Eşiniz ne diyerek size boşanma davası açtı? Çünkü bir sebep ama bir somut bir olay söylemesi lazım.
Şiddetli geçimsizlik, aile birliğinin temelden sarsılması.
Size yönelen bir kusur atfetmesi lazım. Eve mi bakmaz, kavga mı eder? Nedir oradaki iddiası neydi?
Kendisi güya ben kıskançlık paranoyası geçiriyormuşum. Yani öyle bir itham altına soktular zaten beni.
Evet.
Her aldatılan bayan gibi.
Hı hı.
Deli ve paranoyak ithamlarında bulundular bana.
Hı hı.
Aşırı kıskanç.
Açlık.
Yaşamı çekilmez hale
Evet, aşırı kıskançlık.
Hale getirdi, evet.
getiriyor dediler.
Evet, yani sebep buydu. Aile birliğinin temelden sarsılması.
Bu bir onun dediği de bir sebep olabilir. Senin söylediğin daha önemli bir sebep.
Evet.
Ama bu karara varmış bir çift artık ayrılıyor. Siz o sırada çocuklarla mı yaşamaya başladınız?
Evet. Ya öncesinde bir ay zaten eşim çocukları bana vermedi.
Hı hı.
Kendisinde kaldı. Ben dayanamadım çünkü anne yüreği. En fazla bir ay dayanabildim buna. Çocuklarımın yanına gitmek istedim. Ailem başta engel oldu. Hani sen mesleğini eline al, bir düzen kur, sonra çocuklarını al dediler. En haklı şeyleri yani bu fikirleri.
Hı hı.
Ben dayanamadım, anne yüreği. Bir de aldatılmanın verdiği bir şok da vardı bende.
Hı hı.
Ben dayanamadım. Hani dedim siz gelseniz de gelmeseniz de ben Adana'ya gidip çocuklarımı getireceğim dedim.
Hı hı.
Ailem de teşekkür ediyorum tekrardan buradan onlara. Ailem, eniştem, ablam ve abim benimle birlikte geldiler Adana'ya. Ve ben orada da darp olayına şahit oldum. Eşim orada da beni darp etti ve bu davaya dönüştü.
Hı hı.
Şikayet ettim çünkü kendisine.
Sizin çok uzaklaştırma kararlarınız var, şikayetleriniz var.
Evet, defalarca. Evet, defalarca uzaklaştırma kararı da aldım. Bir de bunu ihlal durumu da var.
Hı hı.
Defalarca ihlal etti.
En son olayınız 20 Mart 2023'te siz adliye lojmanlarında kalıyorsunuz çocuklarla beraber.
Evet, evet.
Hayatınızı orada sürdürüyorsunuz. O gün karşılıklı bir şiddet olayı yaşanıyor.
Aslında orada kalmıyoruz Esra Hanım. Onu da net.
Çocukları o gün mü kaçırdı? Tam kaçırdığı tarihi merak ediyorum. Sizden nasıl kaçırdı?
Yani bu Adana depremi, Maraş depreminden bir hafta sonra beni Adana'ya çağırdılar.
Hı hı.
Ailesi ve kendisi Adana'ya davet etti. Biz lojman süresi dolmak üzere Temmuz mu Ağustos ayında bitecek dediler bana. O tarihten önce bunlar öne çektiler bunu. Tahliye etmek istediler lojmanı.
Hı hı.
Bana da gel eşyalarını toparla, eşyaları satmak istiyorsan sat.
Hı hı.
Ondan sonra da kapatalım dediler eve. Ben de tabii buna güvenerek gittim. Çünkü eşim bir de depremden dolayı İstanbul'a ailesinin yanına gitti. Abisi Ümit Işık'ın yanına gittiğini zannettim. Ben hani olay çıkmaz diye gittim yani. Gittiğimde de maalesef başıma bin bir türlü şeyler geldi.
Hı hı.
Yani kumpas kurdular bana. Bilerek çağırdılar beni Adana'ya.
Hı hı.
Ve gittiğimde de şöyle bir şey oldu. İlkin çocuklar zaten bendeydi. Zeynep Özkan ve Mahmut Özkan. Bunlar görümcem ve eşi oluyor kendisi.